Herkese merhaba. Bugün sizinle çok güzel bir çalışma yapacağız. Patchwork yani kırkyama tekniği çalışacağız. Bunun için ayırdığım kumaşlarım bunlar ve her birinden ikişer ikişer keseceğim. Öncelikle ölçülerimi alıyorum. Ölçülerim otuz altı, bütün kenarlar otuz altı santim olacak şekilde ayarlıyorum. Evet, şimdi kesime başlayacağım. Bütün kumaşlarımı aynı boyutta keseceğim. Toplamda on sekiz parça olacak. Çift çift keseceğim. Her bir kumaştan iki tane keseceğim. Bu çalışma çok titizlik isteyen bir çalışma. Bir o kadar da güzel bir çalışma. Evet. Ayarlıyorum. Üst üste koyuyorum. İğneledim ve şimdi de kesimini yapıyorum. Bu ilk parçalar. İsterseniz siz burada bir kartonu da otuz altı santimden kesip ölçü olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi çıtır desenli poplin çok tatlı bir kumaş. Pütü kare gördüğünüz gibi düz, yıldızlı, çıtır desenli, çiçek desenli kumaşlardan çok güzel bir kırkyama yapacağız. Bugünkü videomda kırkyama tekniğini en ince ayrıntısına kadar sizinle paylaşıyorum. İki part yapmak zorunda kaldım çünkü uzun oluyor. Bunu ben neye dönüştüreceğimi ikinci partta karşınızda olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu güzelliklerden ilk siz haberdar. Gördüğünüz gibi onları eşleştirdim. Eşleştirdim hepsini. İkişer ikişer. Şimdi ilk ütüsünü yapıyorum. Burada çok ütü göreceksiniz. Çünkü her aşama sonrasında ütüleme gerekiyor.
Evet. Bu şekilde ikişer ikişer gördüğünüz gibi eşleştirdim kumaşlarımı farklı renklerden ve bu şekilde ütülemelerini yapıyorum. Siz de bu teknikle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Nevresim takımı, örtüler, seccade, masa örtüleri, runnerlar, sufleler, aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Ve giyimde de etekler yapabilirsiniz. Elbiseler yapabilirsiniz, pantolonlar yapabilirsiniz, gömlekler, bluzlar, şapkalar, aklınıza ne gelirse hayal gücünüz genişliğine bağlı. Evet, bütün parçalarımı çiftleştirdim. Yani ikişer çift halinde, çift çift bu şekilde. Şimdi rigamın yardımıyla tam orta noktasından çiziyorum. Buralara dikkat edin. Buralar çok önemli. Bütün parçalarımızın eşit çıkması çok önemli. Evet, her iki tarafına yarım santimden ölçü alıyorum. Tekrar çiziyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde öbür tarafta yarım santimden çiziyorum. Dikişlerimi buradan alacağım. Ve iğneliyorum. Kayma olmaması için. Gördüğünüz gibi iki parçadan oluşuyor. Bir çift oluyor. Evet, şimdi tekrar bir başka parçalarımızı aynı şekilde, buraları özellikle sizlerle detaylı bir şekilde paylaşıyorum ki sizler de güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, yarım santimden ilk orta noktamı alıyorum ve her iki tarafını yarımsar, yarımşar santim ölçümü alıyorum ve iğneliyorum. İğnelerimle sabitliyorum. Her zaman dile getirdiğim gibi dikişe yeni başlayanlar bu tür projeleri yaparsanız artık dikişleriniz eğri, yamuk gelmez. Çünkü burada çizdiğim dikişlerin üzerinden geçeceğim. Sizler de bu şekilde düzgün dikişler artık yapabileceksiniz. Evet. Çizgilerimizin düzgün olmasına dikkat edelim.
Bu şekilde devam ediyorum. Bir tane de açık renk sizinle paylaştım. Gördüğünüz gibi çizgilerimi görüyorsunuz. Evet, hepsini tamamlayacağım ve makinenin başına geçeceğim. Şimdi gösterdiğim yerden dikiyoruz. Orta noktasını dikmiyoruz. Her iki kenarda yarım santim bırakmıştık. Oradan tam olarak çizdiğim yerden geçiyorum. Buralara dikkat edin. Bu teknikler çok önemli. Bu kırkyama sanatına merakı olanlar hepiniz buraya. Burada çok güzel teknikler var. Nasıl parçalara böldüğümü, parçaları nasıl eşleştirdiğimi, burada hepsini göreceksiniz ve nasıl diktiğimi, hepsini bir bir en ince ayrıntısına kadar sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi orta noktasını dikmiyorum. Her iki kenarından çizdiğim yerlerden gidiyorum. Açık renkli bir parçanın üzerinden geçiyorum ki net görünsün. Aklınızda soru işareti kalmaması için. Evet. Bu şekilde hepsini tamamladım. Ve şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Tiny de beni yalnız bırakmıyor bu arada. Şimdi kesimine geçiyoruz. Orta noktasından gördüğünüz gibi orta noktasını dikmedik. Oradan kesiyoruz. Evet, bütün parçaları bu şekilde böleceğim ve görüntü bu. Harika değil mi? Evet. Şahane kesimlerimize devam ediyoruz. Dikkatli bir şekilde burada çok püf noktası var. Bu videoda aşırı püf noktaları var. Dikkatli izlerseniz çok güzel işler çıkartacağınıza inanıyorum. Evet. Orta noktasından kesiyorum ve görüntü bu şekilde.
Çok güzel. Evet. Hepsini bu şekilde böldükten sonra dikişine geçiyorum. Pardon, ötüsüne geçiyorum. Evet. Şimdi bu ikinci ütümüz. Dediğim üzere her bir dikişten sonra ötülüyoruz. Burada ötülemek çok önemli. Bütün parçalarımı bu şekilde teker teker ötülüyorum. Evet, bu şekilde teker teker ötülüyorum. Ötülememi bitirdikten sonra masaya geçiyorum. Ve parçalarım böyle görünüyor. Siz nasıl buldunuz? Şimdi ben size bu şekilde de gösteriyorum. Çünkü ben bunları tekrar bulacağım. Siz isterseniz bu aşamada da çok güzel işler yapabilirsiniz. Bunları daha küçük parçalar halinde yapıp daha küçük parçalar, evet, bu şekilde de birleştirebilirsiniz ve çok harika işler çıkartabilirsiniz. Burayı size fikir olması için bu şekilde diziyorum. Şimdi asıl işimize devam edelim. Tekrar orta noktasını buluyorum cetvelle ve tekrar çiziyorum. Bu çizdiğim yerden direkt kesiyorum. Bu sefer diki dikmiyorum. Dikiş yok. Evet, parçalarım bu son kesim aşaması. Parçalarım bu şekilde. Hepsini önce çiziyorum, sonra kesiyorum. Evet, bu şekilde hepsini size gösteriyorum. Bütün teknikleri, bütün püf noktalarıyla sizinle bu videoda. Tabii hepsini sizinle burada kesmiyorum. Çünkü video uzamaması adına bütün parçaları bu şekilde kesiyorum.
Sizin e, kafanıza takılan bir yer var mı? Varsa e, yorumlara bekliyorum. Evet, sonra üst üste koyuyorum. Bir tane parçamı kalıp olarak kullanıp bütün parçalarımı düzeltiyorum tekrardan. Çünkü verevden kestiğim için ister istemez sarkmalar oluyor. Öncelikle ben her zaman masada bütün temizliğini yapıyorum. Ondan sonra makine başına geçiyorum. Özellikle bu tarz küçük parçaların birleştirilmesi çok e, meşakkatli oluyor. E, makinede fazlalık olursa birbirine denk gelmez ve zorlanırsınız. Canınız sıkılır. Bunu burada daha masadayken bütün detaylarıyla hazırlarsanız makinede sıkılmazsınız. Canınız sıkılmaz. Evet. Böyle bütün parçalarımı gördüğünüz gibi. İlk önce hangi parçam nereye gelecek? Oraları ayarlıyorum. Yani gelişi güzel. Makineye geçip parçalarımı birleştirmiyorum. Bu haliyle bile rengarenk çok güzel oldu. Öyle değil mi? Düşüncelerinizi bekliyorum. Benimle paylaşırsanız sevinirim. Evet. Bu şekilde birleştireceğim hepsini. Ve şimdi birleştirme zamanı. İlk önce bütün parçalarımı iğneliyorum. Ve iğnelerken üzerine bulundukları yeri bir, bu birinci parçamız, bu ikinci parçamız. Onları hepsini, hepsinin üzerine sayılarını yazıyorum. Sonrasında kafa karışıklığı tekrar olmaması için dediğim üzere bütün püf noktalarıyla hepsini sizinle paylaşıyorum. Çok zamanımı aldı ama bu güzellikleri sizinle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
Siz de kanalıma destek olmak istiyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açıp beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi birleştirme zamanı. Gördüğünüz gibi buralar verev artık kesimler olduğu için ne kadar kumaşımız tok olsa da çok fazla esner. Onun için dikerken yarım santimden tekrar dikiyorum. Dikerken sakın esnetmeyin. Ve birleşim noktaları birbirine denk gelecek şekilde oraları önce ayarlayın. Yanlardan birazcık fazlalık olursa oraları aynı gösterdiğim gibi bir tanesini kalıp olarak kullanıp hepsini ona göre düzeltebilirsiniz. Ya da bir karton parçasını ölçülerinize göre kesip onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde yarım santimden dikişlerini alıyorum. Ve şahane görüntü. Şimdi yine dediğim üzere ütümüzün başına geçiyoruz. Tekrar dikişten sonra tekrar ütülüyoruz. Ütülemeden asla birleştirmeye çalışmayın. yüzde yüz düzgün çıkmayacaktır işiniz. Dikişimi yana yatırıyorum ve elimle düzelterek ilk önce tersinden ütülüyorum. Ondan sonra bir düzünden de ütüledikten sonra işlemi bitiriyorum. Birkaç parçasını sizinle beraber yapıyorum. Ondan sonra bütün parçaları bu titizlikle devam ediyorum. Dediğim üzere buraları, bu videomda parçaları birleştiriyorum. Çok fazla zaman isteyen bir yöntem çünkü bu kırkyama tekniği çok. Evet, parçalarımı tamamladım. Ütülerini bitirdim. Şimdi tekrar masaya hepsini yatırdım. Şimdi tekrar birleştirme zamanı. Nasıl birleştirdiğimi şimdi tekrar sizinle beraber yapacağım.
Önce parçalarımı koyuyorum. Hangisi nereye gelecek? Öncelikle dediğim üzere parçalarım hepsini sayılarını yazdım. Bunlar da kenarına tekrardan birleştirdiğim parçalar. Şimdi tekrar birleştiriyorum. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde gidiyorum. Hepsini iğneliyorum ki sıraları şişmez, şaşmasın. Hepsini tek tek iğneliyorum. Buralar çok önemli olduğu için sizinle beraber yapıyorum. Hepsini tamamladıktan sonra şimdi tekrar makinamızın başına geçiyorum ve dikişimize başlıyorum. İğnelediğim yerlerden dikiyorum. Dikişlerimin birbirine denk gelmesine çok dikkat ediyorum. Evet, parçalarımız bu şekilde birleşiyor. Gördüğünüz gibi dikişler birbirine denk gelmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Ve yarım santimden dikiyorum. Dikişe yeni başlayanlar mutlaka bu yöntemleri deneyin. Bu yöntemleri yapın. Bu size dikişte pratiklik sağlayacaktır. Makinede pratiklik sağlayacaktır. Kesimde, ölçüde pratiklik sağlayacaktır. Devam ediyorum. Dediğim üzere birkaç parçayı sizinle beraber yapıyorum. Ondan sonra hepsini aynı titizlikle devam ediyorum. Evet, böyle görünüyor. Ve bu son parçayı da yaptıktan sonra tekrar masaya geçeceğiz. Evet, parçalarımız bu şekilde görünüyor ve tekrar ütü masamızın başına geçiyoruz. Dediğim üzere her dikişten sonra mutlaka ütülüyoruz.
Dikişimizi yana yatırıp dik ütülüyoruz. Üstünden de geçiyorum. Bol buharlı ütülerini yapıyorum. Bu işlem bittikten sonra tekrar masamıza geçiyoruz. Evet, parçalarımız bu şekilde görünüyor. Şahane görünüyor değil mi? Bunlardan çok güzel masa örtüleri, runnerlar, sufleler de olur. Harika. Peçeteler. Çok güzel şeyler olur. Eğer isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Farklı tekrar kırkyama tekniğiyle farklı e, çalışmalarla sizinle beraber olurum. Çünkü ben çok seviyorum. Renkleri çok seviyorum. Renklerle uğraşmayı çok seviyorum. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar özellikle dikiş noktalarını, birleşim noktalarını birbirine denk getiriyorum. Azıcık aralarında küçük bir e, bolluk varsa onu yediriyorum. Zaten çok fazla bir bolluk olacağını düşünmüyorum. Hepsini kestim. Ölçülerini aldığım için. Evet. Bu şekilde bütün parçalarımı zaten sayılarını, özellerini yazmıştım ve birleştirmelerini yapıyorum. Gördüğünüz gibi özenle birleşim noktalarını dikkatli bir şekilde iğneliyorum. Bu çok önemli. Bu küçük parçaların hepsi birbirine denk gelmesi, bir parça olması için çok önemli. Gördüğünüz gibi bütün parçalarımı birleştirdim iğnelerle. Şimdi tekrar makinamızın başına geçiyoruz ve birleştiriyoruz. Birleşim noktalarına dikkat ediyoruz. Ve tekrar yarım santimden dikiyorum.
Bu videonun çok uzun olmaması adına burada birinci part olarak yayınlayacağım. Burada parçaların birleştirmesini gösterdim. Gelecek olan ikinci part videomda bu güzel patchwork yani kırkyama tekniğiyle yaptığım parçamı neye, neye dönüştüreceğimi göreceksiniz. Onun için kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizce bu güzel parçalar, bu güzel birleşimler ne olacak? Sizin fikriniz ne ve ne olmasını isterdiniz? Yorumlara bekliyorum. Gördüğünüz gibi bitirdim ve bu şekilde şahane bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi tekrar ütümün başına geçiyorum. Dediğim üzere her dikişten sonra ütülüyorum. Diktiğim yerleri itinayla ütülüyorum. Hepsini ütüledikten sonra son görüntüyle karşınızda olacağım. Bu, bu parça ve ikinci parça da var. Onu da kısa kısa size göstereceğim. Çünkü yapacağım şey iki parçadan oluşuyor. Sizce ne olabilir? Hadi yorumlara bekliyorum. Evet, birinci parçamı bitirdim. Bu da benim ikinci parçam. Evet, hepsini ayarladım. Şimdi tekrar bunları birleştireceğim. Makinenin başına geçeceğim. Aynı büyük parçayı nasıl yaptıysam bunlar da aynı şekilde hepsi hem dikiş, tekrar üzerlerine sayılarını yazıyorum. Evet, dikişini yaptım ve ütüsünü de tabii ki de yaptıktan sonra şimdi tekrar sayılarına bakarak, rakamlarına bakarak hangisi hangi Nerede olacağını buluyorum hemen ve onları eşleştiriyorum. Bu şekilde hepsini gördüğünüz gibi zaten bunlar dört parça. Bu küçük parçamız. Bunun da yine tekrar dikişini, ütüsünü alıp tekrar geliyorum. Evet. Bu sayıları bir, iki, bu da üç ve dört parçalarımız. Dördüncü parçamız. Son birleştirmelerini de yapıyorum. Tekrar dikişler birbirine mutlaka denk gelmeli. Ortasından iğnesini vuruyorum. Ve oradan da diktikten sonra ütüsünü alıyorum ve tekrar masadayız. Evet, bu bizim küçük parçamız. Bu da çok harika oldu. Küçük masa örtüleri de olabilir. Etrafını güzel bir küpürle, dantelle süslendiğinde harika olur. Harika runnerlar. Süper. Evet, bu da bizim büyük parçamız. Şahane, rengarenk ve küçük parçamız. Sizce bu iki parça ne olacak? İkinci videomda part ikide buluşacağız ve bu harika iki parça ne olacak orada sizinle beraber yapacağız, göreceğiz. Siz bu iki harika parça hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bekliyorum. Görüşürüz.